Merhaba teknoloji takipçileri, bugün sizlere Windows 10'da kilit ekranında çıkan kullanıcı parolasını kaldırmayı göstereceğim. İlk olarak çalıştır menümüzü açıyoruz. Windows 10 olduğu için Windows 8 ve Windows 7'lerde Windows 8'lerde işe yarayabilir, Windows 7'lerde yaramayacağını düşünüyorum. Zaten Windows 7'lerde otomatikman gelmiyor bu özellik. Hemen çalıştır menümüzü açıyoruz. Windows tuşu artı R'ye bastıktan sonra çalıştır menümüz geliyor. Ve şu an bu aç bölümüne şu an ekranda çıkan ve açıklamalar kısmındaki yazıyı, ikisi de aynı zaten, yazıyoruz. Ben önceden yazmıştım zaten, burada duruyor. Arattıktan sonra tamam diyoruz. İkisi de kullanıcı hesaplarının ayarlarına geliyor. Ardından buradan hesabımız seçiliyken sizde bu tik olarak kalacaktır. Kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad veya parola girmelidir diyor. Buradaki tiki kaldırdıktan sonra uygula deyip hemen buradan parolanızı giriyorsunuz. Hesap parolanızı. Tekrardan yeniden giriyorsunuz. Hemen gireyim. Tamam dedikten sonra ayarlardan tamam deyip kaydediyorsunuz. Bu kadar işlemler. Bilgisayarı yeniden başlattığınızda karşınıza bir şifre gelmeyecektir. Daha çok ücretsiz rehber videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olabilirsiniz.